Kalk çiçekçiye gidek.
Ya baba ya karımın canı patlıcan çıkmış. Kalk gidelim patlıcan alak.
Allah'ım sabır ver ya. Bari gidek birinin bahçesinden çiçek çalak oğlum.
Ya karım patlıcan istiyor. Baba biraz büyük ve kalın seç ki tadı güzel olsun.
Oğlum patlıcan ne yapacağız lan oğlum?
Patlıcan yanında kabak gider. Hadi.
Biz kız istemeye mi gideceğiz yoksa yemek yemeye mi?
İkisini de.
Tövbe estağfurullah. Oğlum onları nereden buldun?
Baba ben karıma eli boş gider miyim ya? Hadi gidelim.
Bak oğlum orada sapık sapık hareketler yapma, tamam mı? Bizim bir itibarımız var.
Aslan olduğuna güvenmiyor musun baba?
Bak oğlum içeri giriyoruz, diyeceğim bir şey var mı?
Yok baba ya.
Hoş geldiniz efendim.
Al avradım.
Hoş geldin amca, ben çekeyim seni.
Hoş bulduk kızım. Teşekkür ederim kızım.
Yavrum babam gitti içeri, ben özledim mi yavrum?
Ya ay dur ya.
Efendim hoş geldiniz.
Selamünaleyküm baba.
Aleykümselam oğlum. Bu ne kadar çirkin bir uşaktır ya.
Boş ver babacığım, babası zengin.
Tamam kızım. Efendim tekrardan hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim.
Ya baba onu bunu bırak da konuya gir.
La oğlum.